Buyurun abiciğim.
Yayladan ne zaman dönüyorsunuz Mecit?
Bir iki haftaya kalmaz. Zaten havalar da iyice soğudu.
Hı hı.
Yakında kar düşer.
Evet.
Selamun aleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Recep, herkese benden çay.
Muharrem abi erkek mi oldu yoksa?
Erkek oldu tabii ya. Hem de aslan parçası gibi bir erkek.
Helal olsun be. Erkek adamın erkek evladı olur tabii. Çaylar Muharrem abiden.
Ne oldu Mecit?
Gideyim artık, anca varırım.
Hayrola Mecit? Çayımı içmeyecek misin?
Yok, Allah analı babalı büyütsün.
Senden ne zaman bir erkek çocuğu göreceğiz inşallah?
Yakında, çok yakında.
Balık kavağa çıktı deseler inanırdım da işte buna inanmam. <laughs>
Ya sabır. Da, da, ha, da. Gel. Gel. Buraya. Gel. Brr. Brr. Gel.
Hadi giyin şunları. İyice soğuk olmaya başladı.
Gelin, şunların saçlarını kısa kes.
O niye ana?
Görmüyor musun? Bitlendiler kızım. Hem kes de uzaktan gören erkek zannetsin bari. Sen de ne duruyorsun? Yesene yemeğini. Hadi biraz çorba için bakayım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk ana.
Ne oldu Mecid'im? Köyde yine canını mı sıktılar?
Boş ver ana. Yine milletin boş boğazlığı. Ama bilmezler ki bu sefer erkek geliyor, erkek.
Eli ayağı düzgün olsun da kız erkek ne fark eder?
Bana bak, duymayın bir daha kız lafını. Erkek olacak o.
Sen de bu karı varken rüyanda görürsün erkeği.
Olacak ana, olacak. Bu sefer aslan parçası gibi erkek olacak. İçim öyle doğuyor ya.
Sen öyle san. Baksana karnını görmüyor musun? Nasıl da yassı.
Yok be ana. Geçen seferki gibi yassı değil sanki. Yok yok. Vallahi erkek ana ya.
Ay çocuğum nasıl erkek olsun? Erkek olmaması için elinden geleni yapıyor.
Ne yapıyorum ki ana?
Tuzlu yeme diyorum yiyorsun. Bağdaş kurarak oturma diyorum oturuyorsun. Daha ne yapacaksın?
Doğru mu kız?
Vallahi değil. Bir kere canım turşu çekmişti de. Aa,
Bana bak Saliha. Erkek çocuk bulacağız diye boğaz üstüne boğaz beslemeye başladım. Bu sefer de kız doğurursan karışmam. Yeminle söylüyorum bu yaylayı mezar ederim o bebeği ona göre.
Mecit deme böyle ne olur. Korkutuyorsun beni.
Şimdiye kadar korkmadın kabahat. Erkek doğuracaksın. Nah şuraya yazıyorum. Eğer bu bebede kız olursa sen ölüsünü bile göremeden koyarım mezara, bilmiş ol.
Mecit.
Git yemek getir bana. Bakma yüzüme hadi.
Geç çocuğum geç geç geç. Geç otur yemeğini ye geç. Sıkma canını geç. Otur oğlum otur.
Allah'ım sen büyüksün. Sen her şeye kadirsin. Ne olur, ne olur bir erkek bağışla. Yalvarırım Allah'ım. Bu gözü dönmüş adamın elinden bebeğimin ölüsünü gösterme bana. Allah'ım sen büyüksün.
Fazla uzaklaşmayın, gideceğiz birazdan. Erkek çocuk işte, yerinde tutabilene aşk olsun. Kız Saliha, seninki de bu sefer erkek gibi duruyor. İster misin bir de ikiz olsun?
Nereden bilebilirim ki? Allah ne takdir etmişse o olacak.
Ama sen de böyle eli karnında bekleyeceğine bir şeyler yapıver kız.
Ne yapayım?
Yengemin bir tarifi var. O da bir koca karıdan almış. Öyle işe yarıyormuş ki.
Neymiş ki o?
Kurbağa gözüyle keçi sütünü kaynatıp içecekmişsin. O zaman çocuk erkek olurmuş.
Kurbağa gözü mü?
Aa, madem erkek istiyorsun katlanacaksın. Gucuman Selahattin'in karısı da her gün içtiydi de sonunda ikiz erkek doğurdu.
Dalga mı geçiyorsun sen kız?
Bilmem ki dalga mı geçiyorum? Ya doğruysa? Erkek çocuktan olursun vallahi.
Hadi ben gidiyorum.
Güle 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 güle.
Kolay gelsin sana.
Sağ ol.
Düzeleceği yok bu koyunun ana.
Kes o zaman telef olmasın.
Ha.
Kaç kere söyledim sana son günlerinde ağır kaldırma diye. Git dinlen biraz.
Ah, iki parça çamaşır ana.
Aa, bunlar ne böyle?
Dereden girmişler herhalde.
Suna karısı verdi değil mi bu aklı? Kurbağa gözüyle öküz dişiyle olacak iş değil bu. Sen önce karnındaki bebeğe sahip çık.
Dur.
Git hadi dinlen biraz. Hadi.
Dur. Ne o? Bir şey mi diyeceksin?
Mecit. Doğru mu dediğin? Yapar mısın?
Neyi?
Yaşatmam dedin kız olursa. Yapar mısın Mecit?
Yaparım. Büyük yemin ettim. Gözünün yaşına bile bakmam.
Mecit kurban olayım deme böyle şeyler. Allah razı gelmez.
Git başımdan. Bu kararımdan kimse vazgeçiremez beni.
Mecit, ben istemiyor muyum sanıyorsun? Kucağına bir erkek vereyim, seni mutlu edeyim diye Allah'a az mı yalvarıyorum? Ama o böyle takdir edince boyun eğip razı olmaktan başka çare yok.
İstemiyorum, anladın mı? İstemiyorum. O kahvede yeniden alay konusu olmaktansa onu öldürürüm. Daha iyi.
Mecit. Olamaz. Mecit dur. Mecit dur ne olur. Yapma. Mecit. Dur yapma Mecit. Mecit yapma ne olur yapma.
Git başımdan kadın. Yeminim var demiştim sana.
Mecit.
Ah!
Aman Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım yardım et bana.
Ayşe uyanmadın mı sen hala? O Ayşe değil, erkek. Adı da Hasan.
Ah. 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 Babanlar nerede kızım?
Anne? Otlakta.
Ah.
Neyin var anne?
Bebek geliyor kızım. Ah.
Ben hemen gidiyorum anne.
Ah. Dur. Dur Gülseren gitme.
Babamlara haber vereceğim.
Dur. Dur Gülseren. Ah. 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 Ah.
Allah'ım yardım et bana. Yalvarırım bir erkek bağışla. Ne olur Allah'ım.
İstemiyorum, anladın mı? İstemiyorum. O kahvede yeniden alay konusu olmaktansa onu öldürürüm. Daha iyi.
Yapamayacaksın Mecit. Erkek olsa da kız olsa da alamayacaksın yavrumu.
Baba! Baba!
Ne oldu kız? Ne koşturup geldin?
Anam sancılandı.
Anan mı sancılandı? Nerede şimdi?
Evde.
Saliha sancılanmış Mecit. Koş koş.
Ne? Ah, Allah! Oğlum geliyor ana.
Hadi hadi.
Oğlum geliyor.
Gel sen de bakayım. Sen de burada hayvanların başında dur kızım.
Tamam.
Allah'ım, Allah'ım yardım et bana. Sabret bebeğim. Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et.
Saliha! Saliha! Nerede bu kadın ya? Anan nerede kız?
Bilmiyorum baba.
Ne demek bilmiyorum. Ha? Geç.
Vallahi görmedim.
Yapma Saliha. Saliha! Saliha!
Hemen susun. Temiz havlu getir hadi.
Saliha yok ana.
Nasıl yok?
Ya yok işte. Evde değil.
Ne yaptığını sanıyor bu cahil karı? Çocuğa bir zarar vermesin.
Sen ne diyorsun ana? Eğer oğluma bir şey yaparsa öldürürüm o kadını ben.
Hadi hadi cahil cahil konuşma. Hadi kalk arayalım şunu bir yerlerde. Yürü.
Saliha!
Allah'ım acı bana.
Hayır! Yine kız. Aman Allah'ım, ne yapacağım şimdi? Allah'ım. Allah'ım bana bir çıkış yolu göster. Evlat acısını yaşamak istemiyorum.
Sana!
Sus. Ağlayıp da kulaklarımı alıştırma sesine. Sus. Kopamam o zaman senden. Anasının bahtsızı, gün görmemişi. Senin ölmene nasıl razı olurum? Sana nasıl kıyacaklar ha? Mecit bu. Öldürürler bebeğimi bulurlarsa. Ah, ah. Kıyamayacaklar senin gibi masuma. Kıyamayacaklar. Ah, ah, ah.
Sana!
Kör olası. Korktuğumuz galiba başımıza geldi Mecit. Bu karı kendi kendine kız doğurdu yine.
Ağzından yel alsın ana!
Ya niye kaçtı sanıyorsun?
Açacağı bir yer yok. Çıkacak ortaya nasıl olsa.
Ah, ah, ah. Seni kurtarmanın bir yolunu bulacağım yavrum. Ah, ah. Suna! Suna!
Saliha, kız bu ne hal?
Ocağına düştüm Suna.
Ne yaptın kız sen? Nerede doğurdun bunu?
Konuşacak vakit yok Suna. Mecit bulursa öldürecek kızımı.
Ne öldürmesi, dur.
<laughs> Büyük yemin etti. Kız olursa yaşatmam dedi. Al bunu, al.
Alamam.
Başka çarem yok Suna. Ne olur al. Yoksa ölecek kızım.
Delirdin mi?
<laughs>
Rüstem canımı okur benim. Hem gidip Mecit'e yetiştiriverir.
Saklarsın, bakarsın. En azından köye kadar götür. Yalvarırım. Sen de anasın. Anla beni.
Saliha!
Saliha bacı. Saliha bacı. Saliha bacı. Suna, ne olmuş buna?
Bilmem, bana da söylemedi.
Bunda bir iş var Suna. Mecid'e haber versek iyi olacak.
Saliha! Saliha!
Mecit! Mecit!
Aa, Rüstem bu.
Ne oldu Rüstem abi?
Ben de sana soracaktım ne oldu diye. Saliha bacıyı o halde görünce...
Nerede gördün onu?
Bizim evin önünde kucağında kanlı bir bezle ormana doğru gitti.
Ana!
Ah, nasıl olur bu?
Ana! Vicdansız karı öldürdü oğlum ana!
Yürü hadi ormana yürü! Yürü!
Ana! Saliha!
Ya.
Yavrum, meleğim. Nasıl kıymak isterler senin gibi masuma? Kurban oldum. Nerede saklayayım seni? Kimlere vereyim, ne yapayım? Allah'ım! Çok çaresizim. Bir ışık ver bana. Bir yol göster. Ne yapayım? Mecit bulursa sağ bırakmaz kızımı. Kime vereyim? Bu dağ başında kimsem yok verecek. Bir yol göster ya Rabbim.
Saliha! Çık ortaya! Vicdansız karı!
Aman Allah'ım. Ne yapacağım şimdi ben?
Saliha! Neredesin kız?
Başka çarem yok kuzum. Başka çarem yok. Gözümün önünde can vermene dayanmaz yüreğim. Allah'ım sana emanet ediyorum. Çaresizlerin çaresi. Kimsesizlerin kimsesi. Her şeyin sahibi sen. Can veren de sensin, canı alan da. Yavrumu sana emanet ediyorum. Koru ya Rabbim.
Şu tarafa bakalım Mecit.
Neredesin? Hı? Neredesin kız sen ha? Nerede? Ne yaptın oğluma? Nerede bebe?
Bebek öldü.
Ne diyorsun kız sen? Ne oğlumu öldürdün?
Vurma Mecit. Erkek değildi. Kızdı. Erkek değil kızdı. Senden korkup gizli bir yerde doğurdum. Ölü doğunca da gömdüm. Hoşuna gitti mi? Kızın ölü doğdu işte.
Ölüydü ha.
Ne olmuş Mecit?
Yine kız ama ölmüş.
Ölmüş mü?
Ha, ölmüş. İyi de olmuş öldü. Yoksa benim elimde kalacaktı. Evlat katili olacaktım bu saatten sonra. Geberesice.
Tüh senin gibi karıya. Bu daha bir kızı ölü doğuruyor.
Başım aldım bu karıyı.
Erkeği nasıl doğuracak bu? Kalk hadi. Gebereceğim buralarda. Kalk. Kalk.
Adalardan çıktım yayan, kardeş atlı bacı yayan. Di gel bu dertlere dayan, nenni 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 bebek o. Nenni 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 bebek o. Bebeğin beşiği çamdan, yuvarlandı düştü damdan. Bey babası gelir Van'dan, nenni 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 bebek o. Nenni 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 bebek o.
Anne.
Efendim kızım.
Ölen kardeşim nereye gitmiştir anne?
O cennetin bir kuşu oldu kızım. Şimdi cennette geziyordur. Bizden daha iyi yaşıyordur.
Yaylaya çıkınca mezarına gidip dua edelim mi anne?
Bir mezarı bile yok ki garibim. Bir mezarı bile yok.
Zaman da tam zamanında bitti. İyi ki bahar bu sene erken geldi değil mi ana?
Öyle oğul öyle. Yaylaya çıkınca hem biz rahat ederiz hem koyunlar.
Salih! Sürü hazır mı kız?
Hazır.
Hadi yürü, hadi.
Hadi ana, koyunlar da ağlıyor.
Çabuk ol Salih!
Eledim eledim, önlük eledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Yandı ciğerimde canan, buna ne çare? Bir güzel simadır aklımı alan, aşkın sevdasını canan sineme saran. Bizi kınamasın ehli din olan, gitti de gelmedi canan, buna ne çare?
İnsan yaylaya çıkınca nefes aldığını hissediyor ana.
Hem nefes alıyoruz hem de köyün dedikodusundan kurtuluyoruz burada. İnsan içine çıkacak hal mi bıraktınız?
Salih, o aletleri içeri koy. Hadi uyuma.
Bir mezarı bile yok ki garibimin. Bir mezarı bile yok.
Allah'ım, nasıl ona bakıp da çürümüş bedenini gömeceğim. Ah. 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 Aman Allah'ım. Olamaz. Bu imkansız. Ah, yavrum. Yavrum. Kızım benim, evladım. Nasıl bıraktım seni? Nasıl? Yaşıyorsun işte. Ölmemişsin. Başka çarem yok kızım. Başka çarem yok. Gözümün önünde can vermene dayanmaz yüreğim. <laughs> Allah'ım, sana emanet ediyorum. Çaresizlerin çaresi, kimsesizlerin